Herkese merhaba arkadaşlar. İkizler Burcu Ağustos ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. İkizler Burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor? Gündemi ne olur? İşte aşk hayatı, eylemleri dörder hafta şeklinde bakıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bunu nedense şöyle yaymak istiyorum. Sevgili İkizler Burçları için Ağustos ayı birinci hafta, ikinci hafta, 3 ve dördüncü hafta. İkizler Burçları için aşkları, aşk hayatı, aşkla ilgili gelişmeler 1, 2, 3 ve 4. Bir de eylemsel olarak neler olacak? 2, 3, 4. Evet sevgili İkizler Burçları ve yükselen ikizler. Bakalım ilk haftaya nasıl bir enerjiyle başlıyorsunuz? Ateş beşlisiyle başlıyor ilk haftaya İkizler Burçları. Bazı rakip oldukları, bazı yarış yaptıkları durumlar olabilir. Can sıkıcı bazı detaylar olabilir burada. Anlaşmazlıklar yaşanabilir. Fakat bu aynı zamanda bize tutku kartını da tutku anlamında verir. Böyle çekildiğiniz, tutkunuzun arttığı, yükseldiğiniz bir durumdan da bahsediyor olabiliriz ilk hafta. Veya işte çok çekişmeli bir haftaya girecek olabilirsiniz. Böyle rekabet etmeniz gerekecek ya da işte rakiplerinizin ya da sizi işte çekemeyen, kıskanan vesaire her neyse bir şekilde size rakip olan birilerinin biraz canınızı sıkması söz konusu olabilir ilk hafta. Veya siz hani bir şeylerle iletişimsel anlamda söylediğiniz bir şeylerle, yanlışlar, yanlış cümlelerle vesaire yanlış anlaşılabilir ve bununla ilgili bir durumda yaşayabilirsiniz diyebilirim. Onun dışında iletişimden bahseder bize. Bir dakika yani şimdi bir şeyler geçiyor aklımdan ama şunu da bir açayım arkadaşlar. Aşk hayatıyla ilgili de toprak sekizlisi, para sekizlisi geldi. Burada sanki ikizler artık <laughs> aşk hayatını bir kenara bırakmış. Bakın burada kitaplara, eğitimlere, işte bir şekilde gelişim odaklı, işte aldığı bazı eğitimler var diyebilirim. Ya da işte bir kursa bir şeye yazılmış, onunla uğraşıyor. Ya da işte günlük tutan bazı ikizler ki Kitap okuyan, işte zamanını böyle şeylerle geçiren, artık sanki aşktan umudunu kesmiş ve kendini böyle eğitime, ilerletmeye vermiş bazı ikizler burçları var burada. Belki de rekabetten sıkılmış da olabilir bazılarınız. İlişkilerdeki koşuşturma, ilişkilerdeki işte üçüncü kişiler durumları veya bir şekilde ilişkilerdeki problemler sizi biraz yıldırmış ve kendinizi biraz daha kişisel gelişiminize vermişsiniz görünüyor. Burada Ağustos ayında da bu şekilde. Eylemsel olarak da hava dokuzlusu çıktı. Tabii ki ikizler kendini geliştirmeye çalışırken de bir yandan da yani uykusuz, pişman, suçlu, üzüntülü, depresif, kendi kendini dolduruyor. Böyle bir durumda da var bazı ikizler burçları için ve eylemsel olarak geldiği için tembellik yapıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Yani yapmanız gereken birçok şey vardır. Burada değnek aynı zamanda bize hareketten bahseder. İşte belki bitirmeniz gereken bir kitap var. Belki yapmanız gereken bir proje var. Belki bir kursa yazıldığınız ama aksatıyorsunuz. Eğitimleriniz var, çalışmanız lazım. Yapmıyorsunuz. Böyle bir tembellik durumu söz konusu Ağustos ayının ilk haftasında bazı ikizler ve yükselen ikizler için. İkinci haftaya para dörtlüsüyle başlıyor ikizler burçları. Burada parayla ilgili bazı sıkıntılar olmuş olabilir, olacak olabilir. Tutumlu olduğunuz bir haftaya geçecek olabilirsiniz. Parasal anlamda biraz daha kendinizi kısıtladığınız bir durum olabilir. İşle ilgili bazı gelişmeler yine söz konusu olabilir. Burada size uyarı olarak şunu söylüyor kart arkadaşlar. Çok sorumsuz davranmayın para konusunda. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor ikinci hafta. Bakalım. Aşkla ilgili kısmında bırakmak kartı geldi. Şimdi arkadaşlar burada hala düşündüğünüz, hala böyle iletişim kurmak istediğiniz veya geçmişte bıraktığınız bir kişi varsa bununla ilgili bir şeyleri hala düşünüyorsanız veya eski siz, bu eski alışkanlıklarınız, tavırlarınız her neyse bunları böyle bir bırakmalısınız. Eski aşk kalıplarınızı, eski aşk davranışlarınızı, eski aşk ilişkilerinizi veya alışkanlıklarınızı geride bırakmanız gerekiyor ikinci hafta. Çünkü bu kişi size çok daha kararlı ve çok daha büyük bir somut adımla sorumlu olarak geliyor.
Arkadaşlar bazılarınız için gerçekten yeni bir kişi olabilir. Bazılarınız için de bu geçmişte kalan, hala üzüldüğünüz, bıraktığınız, bitmiş bir ilişkinin tekrar canlanması ve bu sefer daha somut, daha kalıcı, istikrarlı bir şekilde ilerlemesi durumu söz konusu ikinci hafta. Üçüncü haftaya da değnek üçlüsü geldi, ateş üçlüsü. Burada arkadaşlar geleceğe yönelik planlar yapılacağından bahsediyor bize. İster kendi hayatınızla ilgili olsun, ister aşk hayatınızla ilgili olsun. Bazı gelişmeler olacak, planlamalar yapılmaya başlayacak ve artık ileriye yönelik bir hazırlık dönemine geçtiğinizi söyleyebilirim burada. Dediğim gibi ister iş hayatınız olsun, ister planladığınız başka şeyler olsun veya aşk hayatınız, evlilik hayatınız her neyse çok daha ileriye dönük planlar yapacağınız, evliyseniz belki çocuk planı yapacağınız, işte ilişkinizin evliliğe gideceği, evlilikle ilgili planlar olacağı, işte ayrıysanız bu kişinin gelip size evlenmekle ilgili şeylerden bahsedeceği veya ilişkinin evliliğe doğru ilerlemesinden bahsediyorken araba kartımızda ilerleme kartı da geldi zaten. Şimdi arkadaşlar burada bu kişiyle aranızda büyük bir çekim var zaten. Bu çekim o kişiyi tekrar size getirecek gibi görünüyor ve geldiğinde gerçekten olaylar nasıl gelişti, nasıl oldu, ne ara biz bu hal işte evlendik, ne ara biz işte bir çay içecektik, konu buralara nasıl geldi modu olabilir bazı ikizler burçları için arkadaşlar. Fakat sakın kendinizi böyle bu yoğunluğa ya da bu koşuşturmaya girdiğinizde strese sokmamaya çalışın. Başkalarından yardım kabul edin. Dengenizi kaybetmemeye çalışın arkadaşlar. Güzel şeyler olacak. İleriye dönük planlar yapılmaya başlanacak. Bu planlar sizi yorabilir, uğraşmak, koşuşturmak vesaire. Burada sakin olmanız gerektiği ve stresi iyi yönetmeniz gerektiğini söyledi kart bize. 3. hafta biraz stresli bir hafta olabilir. Sakin kalmaya çalışın. 4. haftada ateş ikilisi, iki kişinin bir araya gelmesi, yeni ortaklıklar, kontratlar bazılarınız için ortak işler olabilir. Böyle durumlar söz konusu veya işte iki kişinin barışması, tutkuyla yine bir araya gelmesi durumu da söz konusu. Bakalım Ateş Şövalyesi. Koç, Aslan, Yay burcundan bahsedebilir bize. Bahsetmek zorunda değil ama kişinin çok tutkulu olduğu, çok arzulu olduğu ve sizinle iletişim kurmak istediği, iletişim kuracağı bir durum söz konusu. Aşk hayatınızda bir Ateşlenme durumu var. Ve ateşi bakar mısınız? Hep ateş, hep ateş. Ateş beşlisi, beşlisi, üçlüsü, ikilisi, onlusu, yedilisi ve ateş şövalyesi var. Burada da gerçekten çok tutkulu bir partner bu. Müthiş çekim var aranızda. Müthiş arzuluyorsunuz birbirinizi. Ama burada biraz ateş hani egodan da bahseder, öfkeden de bahseder, fevri olmaktan, sabırsız ve aceleci olmaktan da bahseder. O yüzden ikizlere uyarım şu olacak. Aceleci olmayın, sabırsız olmayın, kişiye zaman verin ve ego yapmayın. İstediğiniz halde istemiyormuş gibi davranmayın gibi. Evet, şimdi bakalım ikizler burçları Ağustos ayında neyi fark etmeliler, neyin farkında değiller? Şöyle. İkizler burçları için farkındalık kartı. Şu kart da kendini atıyor. Şu da kalsın şöyle. Bir de Ağustos ayı için bir mesaj işaret kartı alalım. Bir işaret olsun ikizler için. Olası bir gelecek. Yine Ağustos ayında bir mesaj, işaret olsun. Aşk mesajımızı da çekelim. Ve bu kişiden duyacağınız, niyet ettiğiniz kişi veya herhangi bir şekilde Ağustos ayında duyacağınız bir cümle, bir mesaj alalım. Öncelikli olarak neyi fark etmeliler? Bakar mısınız? Öfke. Burada dedim ya, ateş bize öfkeden, egodan bahseder diye. Öfkenizi kontrol etmelisiniz arkadaşlar. Öfkeli davranmamalısınız. Bir sinirle, bir ani bir kararla yakıp yıkmamalısınız. Ateş yakar çünkü. Burada ilişki çok tutkulu ama en ufak bir şeyde de bir öfke patlamasıyla her şeyi yerle bir edebilir. Burada öfkenizi çok iyi kontrol etmelisiniz. Ağustos ayında farkında olmanız şey öfke ve bu kartta kendini atmıştı. Tek uçluluk kartı. Bir hedefe odaklanın. Bir yere odaklanın. İkinizin de aynı şeyi istediğine emin olun. Ve sakin olun arkadaşlar.
İşaret neymiş? Çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Yani zaten arkadaşlar size bir armağan sunulacak. Bu kişi gelecek. Bazılarınız için evlilik teklifiyle gelecek olabilir. İlişki bir şekilde evliliğe gidecek gibi görünüyor. Buradaki çiçekleri görün. Buradaki armağanları görün. Yani buradaki pozitifi şeyleri görün. Ve negatife çok fazla odaklanmayın dedi kart size. Olasılığa bakalım. Planlama ve harekete geçme. Yani zaten burada söyledik, gelecekle ilgili planlar başlayacak. İster ilişki olsun, ister kendi hayatınızla ilgili olsun. Harekete geçme zamanı gelmiş arkadaşlar sizler için. Aşk mesajımız neymiş? Bakar mısınız? Evlilik dedi. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Çok güzel. Aldım, kabul ettim. Biz ki ne duymamız gerekiyormuş? Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Şimdi arkadaşlar, bu kişi size böyle bir şey söylerse öfkelenmeyin sakın. Bu kişiyle evlilik yolu görünüyor. Bazılarınız için tabii ki, herkes için uyacak değildir. Fakat bu kişi bir şekilde yok yalnız kalmaya ihtiyacım, yok evliliğe hazır değilim, yok ilişkiye hazır değilim vesaire vesaire diyorsa serbest bırakın. Sakın üstüne gitmeyin, öfkelenmeyin, sakin kalın. Onun size gelmesini bekleyin. Çünkü bu iş evliliğe gidecek görünüyor arkadaşlar. Şu anda bir yalnızlık durumu olabilir. Şu an yalnız kalmaya ihtiyacı olabilir. Veya sizin şu an yalnız kalmaya ihtiyacınız olabilir. Bu durumu, bu dönemi güzel geçirin. Belki de bu öfkeyi yenebilmeniz için biraz yalnız kalmanız gerekiyor. Belki de çok öfkelisiniz. İster bu partnere, ister hayata, ister kendinize. Bu öfkeyi yenebilmeniz için biraz yalnız kalmanız gerekiyor. Veya karşı tarafın bu öfkeyi yenebilmesi için biraz yalnız kalması gerekiyor gibi hissettirdi kartlar bana. Ve sonuç olarak evlilik var arkadaşlar. Çok güzel. Ben aldım, kabul ettim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.